Nihayet bir araya geldik ha yine. Değil mi Çınar? Bana bakın. Yarın kavga gürültü istemiyorum ha. Adam gibi düğünümüzü yapalım, şanımız yürüsün. Tamam mı?
Bak Polat, seni bir kere uyaracağım. Yarın benim düğünümü mahvetmeyeceksin.
Niye mahvedeyim ya? Biricik abim evleniyordu.
Bana boş keseden sallama. Ben senin ciğerini bilirim. Eline ayağına hakim olacaksın. Öyle kızlara falan da sarmak yok.
Uf. Ağır yerden vuruyorsun.
Lan sana bir vururum şimdi görürsün nereden vurduğumu. Ben ciddiyim diyorum sana. Öyle canım sıkıldı. Gideyim onun bunun ağzına burnuna vurayım. Gözünün üstünde kaşı var diye insanlara da saldırmayacaksın.
O kaşın modelini beğenmezsem sıkıntı.
Sabır, sabır. Öyle ulu orta maç muhabbeti yapma insanlarla. Takım kavgasına girme. Orası yeri değil.
Trabzon'umun karşısında saygı duruşunda bulunsunlar. Benden kimseye arıza çıkmaz.
Lan adamlar niye saygı duruşunda bulunsunlar?
Canlarını seviyorlardır belki. Sen ne biliyorsun?
Yok. Hala benimle inatlaşıyor. Bak. Oğlum, o eline ayağına sahip çıkacaksın, tamam mı?
Da tamam da tamam. Ben adamları alırım dışarı.
Polat, oğlum yeter daha bir sus.
Ne dedim de? Sanki dedim bir şey.
Aa, bu adam olmaz. Vallahi billahi bu adam olmaz. Bu beni katil edecek. Bu beni evlendiğim gün katil edecek.
Şş, tamam oğlum sen de sakin.
Ulan Polat Barutçu. O düğünde Yeşim'e bir saygısızlık et. Yeşim'e bir hayvanlık yap. Yemin ederim senin o belini iki yerinden çıtlatırım.
Yok, onu yapmam. Kızın hayvan kotası dolmuştur seninle. İyi maymun etmiş seni.
Evet, çaylar da geldi.
Lan Çınar! Oğlum düğünü...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.